Soğuk bir kış gününden herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Evde oturuyorduk. Dedik ki artık bir dışarı çıkalım evimizin yanındaki. Bu arada burası köpekler için bayağı oynama alanı. Şöyle göstereyim. Bir sürü köpek burada oyun oynuyor.
Sağdan soldan bir tanesi zıplarsa şaşırmayın yani. E, buraları biliyorsunuzdur zaten. Evimizin hemen yanındaki Sydney Park'a geldik. Sydney Park'ı bir sürü videomuzda zaten gezdik diye hatırlıyorum. Mesela işte altın, Türkiye'yi değiştirecek altın dokunuşlar videosunu burada çektik. Onun dışında evimiz ve mahalle turu videosunu da burada çektik. Onları da sağ üst köşeden veririz. Ee, çok fazla geldiğimiz bir park. Hem inanılmaz devasa büyük hem her yer yeşil, dümdüz, böyle çok rahat bir şekilde deşarj olabiliyoruz. O yüzden buradan size video çekelim dedik.
Aynen. İnsanlar baya baya artık sokaklarda. Bizde başladı.
Normalleşme süreçleri başladı yani.
Artık Avustralya'da üç beş tane vaka artıyor ve ölüm oranı da yani günde bir tane ya da hiç e, olmak üzere değişkenlik gösteriyor. Hatta ve hatta e, bu artan vakalar veya ölüm oranları da dışarıdan gelen insanlarda görülüyor. Yani Sydney'in de bulunduğu New South Wales eyaletinde son iki haftadır halk içerisinde kimseden kimseye virüs bulaşmamış. Bu görülen virüs vakaları da dışarıdan gelenler, yani ülkede o an ülkede olmayanlar ve daha sonradan buraya gelenler üzerinde görülmüş. Biraz şuraya oturalım diyor Sevde.
Güzel bir ağaç buldum, hemen oturdum.
Yani çok da rahat gezmiyoruz ama yavaş yavaş çıkmaya başladık. Birkaç defa Türk mahallesine gittik. Kebap özlemimizi giderdik, değil mi?
Yarın da gidelim diyorum ama.
Yarın da <laughs> yarın da gidebiliriz olmadı. Ee, sağ olsunlar, onlar da çok güzel karşıladılar bizi.
Bu arada normalleşme sürecinden bahsetmişken onu şunu da ekleyeyim. Ben bundan önceki bir tane videomda söylemiştim diye hatırlıyorum. Galiba karantina vi-, günlükleri videomdaydı. Ee, benim çalıştığım şirket küçülmeye gitmişti bu koronadan ötürü. Ee, hem satışlarımız daha azalmıştı, hem ileride ne olacağını bilemiyorduk vesaire. Bu yüzden şirket hani işten atım yapmak istemiyoruz. Yani hiçbir elemanımızı kaybetmek istemiyoruz. Herkesi tutmak istiyoruz ama bir şekilde işi de elimizde tutmak istiyoruz diyerek e, bizim haftada beş gün değil de dört gün çalışmamızı talep etmişti. Tabii maaşları vesaire de buna göre e, düşürülmüştü. Ancak e, yaklaşık bir hafta önce tekrar normale dönebileceğimizi söylediler. Yani birazcık daha iş yapar vaziyete geldi küçük ve orta büyüklükteki işletmeler. E, kafeler de hafiften dolmaya başladı. Tabii ki hala bir sosyal mesafe kuralı uygulanıyor ama yine de e, bir iyiye gidiş söz konusu. Bu yüzden biz de artık haftanın beş günü çalışmaya başladık. Ekonomi de yavaştan, yani çok yavaştan, hemen düzeliyor diyemeyiz, düzelmeye başladı diyebilirim.
Zaten hükümet de bir açıklama yapmıştı. Bu yavaş yavaş kademeli kademeli artık bu kısıtlamaları tamamen kaldıracağız şeklinde. E, Temmuz ayında galiba tamamıyla kalkacak kısıtlamalar. Tamamıyla dediğim de tabii ki Avustralya'ya giriş çıkış yine yasak olacak. Başka ülkelerden buraya yine geliş yasak olacak ama Avustralya içerisindeki kısıtlamalar tamamıyla kalkacak diye duyduk. Örneğin ben ehliyet sınavına giremiyorum. Yani ehliyet sınavındaki teorik kısmına girdim, onu geçtim. Pratik kısmına hocayla birlikte sınava giremiyorum. Bu arada bu arada ehliyet sınavı <laughs> demişken Arkadaşlar, e, yüreklerde yaralar.
Yüreklerde yaralar.
Yaklaşık on beş senedir araba kullanıyorum. E, son, son altı senedir her gün İstanbul'da arabayla, e, işe gidip geldim.
İstanbul sürücüsü arkadaşlar.
Fakat gelin görün ki Avustralya'da sürücü sınavından, yani pratik olan kısımdan kalmış bulunmaktayım. E, ve ikinci sınava tekrardan gireceğim. Neden derseniz hiç hayatınızda duymadığınız şeyleri soruyorlar. Pratik sınavda özellikle ve daha doğrusu hiç duymadığınız şeyleri sizden bekliyorlar diyeyim.
O zaman bize ş-, e, istersen şey sürecinden bahset. Yani ehliyet almak isteyenler nereden başlamalı, nasıl bu işler yürüyor biraz bahsedersen.
Onları da anlatacağım. Öncelikle siz mesela bir Avrupa vatandaşı olsaydınız, yani daha doğrusu Avrupa Birliği vatandaşı olsaydınız, burada herhangi bir problem olmadan direkt kendi ehliyetinizi Avustralya ehliyetine çevirebilecektiniz.
Ay ne kadar saçma yani.
Çok saçma, aynen. Ba- bana kalırsa aynen İngiltere olsa tamam deriz.
Hadi İngiltere olsan tamam diyeceğim, tamam mı?
Niye? Çünkü İngiltere'de de trafik soldan akıyor, Avustralya'da da soldan akıyor. Yani bunu anlarım ama mesela siz Fransız olsanız da kendi ehliyetinizi direkt aynen.
Ne farkı var yani Türkiye'deki trafikten Fransa'daki trafiğin?
Ama ne yazık ki işte çeşitli anlaşmalar olmamış Türkiye ile ve bizden de tamamen sınava girmemiz bekleniyor. Teorik sınava giriyorsunuz başta, onu geçtim, onda bir problem yok. Zaten çok basit yani böyle bir elli altmış tane soru var, onu ezberliyorsunuz. Yani daha doğrusu ona çalışıyorsunuz, onlar üzerinden çıkıyor, çok da sıkıntı değil.
Hı hı.
Fakat pratik sınavda yani inanılmaz derecede mükemmel yapmanız gerekiyor her şeyi.
İnce eleyip sık dokuyorlar bayağı.
Çok ince ediyorlar ve ben niye kaldığımı da söyleyeyim. Normalde Türkiye'de bilirsiniz geri geri giderken mesela, e, bazen dörtlüyü yakarsınız. Hani dikkat, yani atıyorum ana caddedesiniz, geri geri geliyorsunuz, park edeceksiniz. Dörtlüyü yakarsınız ki arkada gelen araba size biraz daha dikkat versin. Bana hoca giderken tamam dedi, şu tarafa park edelim kaldırımı, kaldırımın yanına dedi. Tamam dedim. Arabayı paralel bir şekilde koydum. Daha sonra geri vitese attım ve dörtlüyü yaktım. Park ettikten sonra yani herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Gayet de güzel geçmişti sınavım. Sınavdan hemen sonra size sonucunuzu söylüyorlar. Hoca bana...
Mantıklı bu arada bence.
Evet.
O anda belli oluyor çünkü yani.
Evet, o da mantıklı. Hoca bana kaldığımı söyleyince gerçekten şok oldum. Niye kaldım dedim. Dörtlüyü yaktın dedi. Ye dedim yani ne olacak <laughs> falan dörtlüyü yaktıysam yani. Burada dörtlüyü asla ve asla yakmaman gerekiyor. Dörtlüyü sadece tek şekilde yakabilirsin. O da eğer araban bozulduysa ve kenara çektiysen yakabilirsin. Bunun dışında kesinlikle dörtlüyü yakamazsın dedi. Ve ben tabii bilmiyorum bu kuralın böyle olduğunu. Çünkü Türkiye'de biz alışmışız tabii geri geri gelirken, park ederken özellikle pat diye gelip arkadan çarpabilir. Yani çok fazla, e, geri zekalı olduğu için piyasada. Ben bunu uyguluyordum. Adam da şey dedi. Bu senin yaptığın hareketi genelde Türkler ve Yunanlılar yapıyor dedi. Ve, e, o yüzden şaşırmadım dedi. Daha önce konuşmuştuk, Türk olduğumu söylemiştim. E, bayağı bir gerçekten, e, şok oldum orada. Yani yine insanın tabii zoruna gidiyor fakat yapacak bir şey yok. Bir saat sırf buradaki kuralları öğrenmek için bir sürücü kursu, daha doğrusu bir sürüş kursu aldım. Hani acaba dedim nasıl gariplikler olabilir şeklinde.
Evet.
Ve gerçekten de çok ilginç olan bazı şeyler öğrendim. Mesela siz U dönüşü yaparken diyelim ki düz gidiyorsunuz ve U dönüşü yapacaksınız. Arkaya geçeceksiniz. Dar bir sokaktasınız yani. Ne yapıyorsunuz? İşte Ee, sağa kırıyorsunuz. Hafif geri geliyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Sonra tekrardan sağdan arkaya geri yönde devam ediyorsunuz. Bunu yaparken şöyle yapmak gerekiyormuş. Sağa sinyal veriyorsunuz. Sağa, sağa yanaşıyorsunuz. Daha sonra geri gelirken geri gideceğiniz, aynen geri gideceğiniz yöne de sinyal vermeniz gerekiyor.
Sola.
Mesela böyle bir şey yok Türkiye'de. Ya bunu yapar
İyi de yaparken kafan karışmaz mı ya? <chuckles>
yani karışıp karışmaması adamın umurunda değil. Adam senden bekliyor bunu. Yani siz geri geri gelirken sinyal vermek zorundasınız. Atıyorum geri geri gelip sağdan park mı ede-, şey soldan sola park mı edeceksiniz? O zaman sola sinyal veriyorsunuz ve geri devam ediyorsunuz. Bu kuralı uygulamadığınız an direkt sınavınızı geçersiz kılıyorlar. Mesela bir diğer kural, atıyorum geri geri park ederken tekeri, tekeriniz diyelim ki kaldırıma değdi. Hani bilerek atıyorum, bazen bilerek değdirirsiniz hani nerede olduğunuzu anlamak için.
Şöyle bir muhabbet vardır hatta, çarpınca söyle. Yani çarpınca söyle, ona göre anlayacağım yani.
<laughs> Ya şöyle, e, teker kaldırıma değdiği an arkadaşlar sınavınız ne kadar mükemmel olursa olsun, ne kadar mükemmel geçerse geçsin direkt kalıyorsunuz. Mesela diyelim ki dur işareti, stop işareti. Biz de de biliriz. Biliyoruz yani bunu Türk olarak biz de biliyoruz tabii ki. Dur işaretini gördüğümüz zaman sağa sola gitmeden önce duracaksın kardeşim.
Duracaksın.
Bunda bir sıkıntı yok. Fakat burada Avustralya'da ne olursa olsun üç saniye durup beklemeniz gerekiyor. Bunu pratikte yapmayanlar yok mu? Var ama sınav esnasında üç saniyeden önce atıyorum durdunuz, baktınız, geçtiniz, yine direkt kalma sebebi üç saniye boyunca beklemek zorundasınız. Böyle saçma sapan şeyleri öğrendik.
Ya, ama iyi ki bu bir saatlik sürüşü almışsın.
<chuckles>
Yani çünkü yoksa mesela ben düşünüyorum, hani stop levhasını gördüm. Muhtemelen şöyle bir sağa sola bakarım. Ha, yoksa geçerim o anda. Hani niye durayım ki? Tabii ki ana yol değilse. Yani niye durayım ki diye düşünürüm.
Evet.
Bu şey learner murner muhabbet, istersen bu learner muhabbetini falan da anlat.
Ee, o da şöyle tabii. Şimdi ben mesela sınavı ilk seferde geçemediğim için bana bir learner ehliyeti verdiler. Yani learner ehliyetine aslında sınava girmeseniz de teorik sınavı geçerseniz eğer learner ehliyetiniz oluyor. Bu da şu, yanınızda full ehliyeti olan birisiyle araba sürebilirsiniz. Ama yanınızda full ehliyeti olan birisi yoksa araba kullanamıyorsunuz. Aynı zamanda
Bir de böyle şey var. L işareti olan böyle, onu da ekrana götürürüz.
aynen. Onda plakanın yanına, e, pla-, plakanın yanına L işaretini de koyuyorsunuz. Aslında ne kadar buna sinirlensem de, ne kadar, e, zoruma gitse de doğru buluyorum. Çünkü gerçekten hani şöyle bir, e, tabir vardır ya Türkiye'de, ya sana ben ehliyet verenin diye bir tabir vardır ya, onu Avustralya'da kesinlikle söyleyemezsiniz. Yani eğer yine Avrupa'dan gelip otomatik çevirtmediyse ehliyetini. Çünkü zorla yüzde yüz şekilde sınavda, sınavda sorulanları yapmak zorundasınız. Kısacası öğrenmek zorundasınız. Evet, benim de ehliyet maceram böyle. Bakalım, e, ne zaman alabileceğim yani. İnşallah artık biraz da şey oldu. Fobileşmeye başladı bende. Acaba bir daha geçemezsem ne olacak diye.
Bu arada Anıl'ın geçtiği bu yolları falan gördükçe ben zaten şey modundayım. Ya Anıl sen önce bir geç, ondan sonra sen bir full ehliyetli ol. Ben zaten muhtemelen e, learner ehliyetiyle bayağı bir kalırım yani kafam rahat bir şekilde. Çünkü ben Türkiye'de de araba İstanbul'da falan kullanmadım. Sadece Mersin'de kullanma deneyimim oldu. Onda da zaten Mersin'i bilenler bilir, öyle Bir trafik yoktur yani, yollar geniş vesaire.
Bu arada bir geçme kalma e, sınırı gibi bir durum yok. Yani işte e, aman ben iki defa bir defa kaldım ne yapacağım şimdi gibi bir durum yok. elli dolar vererek tekrardan sınava alabiliyorsunuz. on beş gün arada e, beklemeniz gerekiyor sadece. Yani ben bugün sınava aldım kaldım diyelim ki on beş gün sonra tekrardan sınava girebiliyorum. Sınırsız hak verdikleri için bu kadar zorladıklarını düşünüyorum. E, zaten istatistiklere bakılacak olursa da yüzde altmışı kalıyormuş e, ilk girenlerin. İkinci girenlerin de hatta yüzde kırka yakını e, kalıyormuş. Evet, benim ehliyet hikayem böyleydi. E, videoyu da yavaştan kapatsak iyi olur çünkü hava da yavaştan kararıyor. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. E, Sevde'yi Sevde Altunışık Instagram hesabından, beni de Anıl alt tire Selim'den veya Sevde'nin profilinde beni görürsünüz zaten. Oradan bana <laughs> direkt ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bizi Patreon'dan destekleyen Alara Aktürk, Arda Arzık, Barış Nayıpgil, Okan Çetin, Esma İdil Acar, Yiğit Güder ve diğer arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Eğer siz de bizi desteklemek isterseniz patreon nokta com slash Sevde Sürmeli sayfasını ya da abone ol butonunun yanındaki katıl özelliğini kullanabilirsiniz. Haftaya görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.